Coşar Balıkçılık e, adına öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Balık fiyatlarımız makul. Herkesin ulaşabileceği fiyatta. Şöyle söyleyeyim. Karadeniz hamsimiz bugün iki yüz lira kilosu. Gemlik hamsimiz var. Yani sardalya balığımız yüz seksen lira. Güzel uskumru balığımız yüz seksen lira kilosu. Ee, iri bir istavritimiz var bugün yüz elli lira. Palamut'tan bahsettik. Palamut balığımız da çok güzel iri. Ee, bir tane palamutumuz yaklaşık olarak bir kilo üç yüz, e, bir kilo dört yüz kilo dört yüz gram e, bandına gelmekte ve tanesini iki yüz liradan satmaktayız. Şunu söylemem lazım ki e, balık fiyatlarımızın hesaplı olduğunu düşünüyorum. E, herkesi de beklerim. Tavşanlı balık pazarına herkesi beklerim. Herkes de memnun kalacağını düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse.
Mükemmel olur. Mükemmel Fethiye balığı on numara. Deniz balığı tamam. İsmi yapalım o zaman, iri balık alacaksan. Ya palamut da oraya verin. Hoş geldin.
Sezon bitti lan. Sezon başında yapaydınız keşke.
Şuraya. E, gramajı kendinize gördünüz. bir kilo üç yüz yetmiş beş gram. üç yüz yetmiş gram gelen bir palamut. Ha, demin de söylediğimiz gibi bu balık iki yüz lira. Bu balık iki yüz lira. Yani kilo bazına geldiği zaman otomatikman yani yüz elli lira, yüz altmış lira civarında bir fiyata denk geliyor. Yani bence e, hesaplı.
Hüseyin, temizlenmiş bir kere hamsi doldur gel bana. Aldık şey var. Doldur gel, ben buradan ayarlayayım. Her yerde balık.
Buyurun. Buyurun abi, buyurun. Çabuk çabuk. Yavaş yine Hasan.
Taze balık var. Taze balık var. Taze balık var abi. Malzemeler geldi. Buyurun. Palamut sevenler. Palamut alacağım diyenler. İri palamut diyenler.
Abi adamda bir şey var ya, şekil var abi. Bak. Görüyor musun? Adamda şekil var abi. Bak. Görüyor musun? Görüyor musun? Buyurun. Palamut geldi.
Yaptınız abi bu işe.
Ben de dün başladım.
Geçen hafta karşılaştık.
Tamam işte. Reis kalite vardı.
Var mı ama?